Barbie ve ailesi.
Benim tatlı torunum. Ay anneannesine gelmiş bak sen bak. Ay bir tanem benim. Ah benim güzel kuzuma kardeş mi gelecekmiş? <laughs>
Anneanne, kardeş gelince de beni bu kadar sevecek misin anneanne?
Aa, o nasıl laf? Tabii seveceğim. Ben hepinizi seviyorum. Can'ı seviyorum, Ceren'i seviyorum, seni de seviyorum.
Ya ama bana küçük kuzum benim bir tanem diyorsun. Ondan sonra bebek gelince demeyecek misin?
Aa, demez olur muyum çocuğum? Ay bak sen neleri düşünüyormuş bu daha bu kadar erkenden.
Ay, ben bir tane olmak istiyorum. Aslında ben kardeş istemiyorum.
Aa, öyle şey olur mu kardeş? Çok tatlıdır evladım.
Ya Can, bayılıyorum bu filme. Harika değil mi ya? Ay, harika. İyi ki buldum bu kanalı. Ha. Bayıldım, bayıldım. Ha, Evcilik TV ne güzel bir YouTube kanalıymış ya. Ya bu arada Prens Yankı da muhteşem bir kanal. Ay ben abone oldum bu arada. Aa gerçekten mi? Ben hiç izlemedim. Dur izleyeyim hemen. Bu arada ya ben de mi bir prensli falan kanal açsam? Ne dedin adını? Prens Yankı çok güzel. Aa tamam bakacağım. Ama hakikaten Evcilik TV'ye de bayılıyorum. <laughs> Bak bak slime yapıyor şimdi, çok komik ya. <laughs> Of anneanne, anneanne böyle biz film izlerken bir şeyler atıştırabilir miyiz?
Olur tabii evladım. Hadi meyve soyayım getireyim size.
Aa, ben meyve istemiyorum. Bisküvili pasta yapıyordun ya hani, ondan istiyorum.
Ay yapardım tabii, ne olacak? Ama sütümüz yok maalesef.
Aa anneanneciğim gidip alabilirsin sütü, ne olacak ki? Şu hemen yan taraftaki bakkal var ya, biz o zaman bekleriz. Melis'e de bakarız hatta.
Aa, ay sizi nasıl yalnız bırakayım evladım? Olmaz olmaz öyle şey.
Anneanne anneanne hadi ya, hadi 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 hadi. Anneanne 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 hadi anneanneciğim.
Aa, bak sen şimdi iyi hadi gideyim alayım bakayım. Siz uslu uslu oturun, kalkmayın oradan. Melis'e de bakın, tamam mı evladım?
Tamam anneanne.
Ah, aferin size. Öyle güzel güzel oturun çocuğum. Hadi bakalım, ben 2 dakikada alacağım geleceğim.
Of ben çok sıkıldım. Hadi gelin saklambaç oynayalım mı? Anneannemin evinde saklanacak çok şey var. Aa hakikaten hadi gelin saklambaç oynayalım. Melis sana saklambaç oynamayı öğreteyim mi abicim? Öğret öğret. Ben de saklanacağım. Aa Melis saklanmayı öğrenmeden önce ebe olmayı öğrenmen lazım.
Sen şimdi ebe olacaksın. Biz de Ceren'le birlikte saklanacağız. Sonra bizi bulmaya çalışacaksın. Aa Can, çok haksızlık etmiyor musun? Küçücük çocuk bizi nasıl bulsun ya? Sen ebe ol. Ben mi? Aa, ama ben saklanmayı seviyorum ya. Ay ama olmaz. O çok ufak daha. Sayı saymayı bile bilmiyor. Of of. İyi tamam. İyi. Hadi o zaman siz saklanın. Ben de ebe olacağım. Melis'cim bak şimdi çok gizli yerlere saklanmamız lazım, tamam mı? Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi Can sayı sayacak, ondan sonra önüm arkam sağım solum sobe diyecek falan. Tam o sırada da bizim hiç etrafta görünmüyor olmamız lazım. Şimdi herkes bir yere saklanacak ama sakın benim peşimden gelme. Çünkü eğer ikimiz birlikte saklanmaya kalkarsak Can bizi bulur. Sen git istediğin yere saklan, tamam mı? Gizli bir yere olsun. Seni asla bulamasın. Aa, tamam abla, tamam, saklanmak. Saklanmak. Aa, ne çabuk anladı ya. Ay hadi hadi ben bir yerlere gideyim de saklanayım. <laughs>
1, 2,
Şaklambaç. Şaklan Melis, şaklan.
3,
Aa, bu buraya, bu buraya.
4, 5, 6, 7,
Buraya değil. Melis saklan, şaklan.
8, 9, 10.
Şaklan Melis. Bu. Melis kutuya saklan.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
<laughs> Melis burada asla bulamaz. <laughs> Televizyonun sesi de var. Asla duymamıştır beni. <laughs>
Saklanmayan ebe.
<laughs> Evet. Zaten kızlar hiç doğru düzgün yerlere saklanmaz. Hepinizi bulacağım şimdi. <laughs> Acaba neredeler? Kızlar oldukça kolay yerlere saklanırlar. Kim bilir hangi masanın altında, hangi sandalyenin altında çıkacaklar. <laughs> Evet, bakıyoruz mutfakta. Mutfakta kimse yok galiba. Demek mutfağa kimse gelmedi. Eminim zaten Melis de Ceren'le birlikte koşturup saklanmıştır. <laughs> O daha çok küçük. Saklanmayı akıl edemez ki. <laughs> Evet, burada bir koku alıyorum. Kesin biri buraya saklandı. Aa, dolapta mı acaba ya? Ama hayatta dolaba girmezler. Annem çok kızar çünkü. <gasps> O da ne? Ayak gördüm. <laughs> Ya ne kadar kolay yerlere saklanıyor bu kızlar ya. Ayak gördüm. Ay çaktırmasam ya. Dur dur dur. Aa, burada da kimse yokmuş. Hay Allah. Neyse üst kata çıkayım bari. <laughs> Ay onu ayağımdan fark etmeyeceğim zannediyor ya. <laughs> Üst kata çıkıyorum ben. Üst katta arayacağım.
Ha, beni görmedi. Aa, evet, sen üst kata çık bakalım. Ben de gideyim hemen sobe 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 yapayım. Ay, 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 çok iyi bir yere saklandım. Beni hiç göremedi. <laughs> <laughs> Sen git yukarıları ara bakalım. Ben şimdi gideceğim, sobe yapacağım. <laughs> Oo, bakın kimler gelmiş. Sobe sobe sobe. <laughs> Ya hani sen üst kata çıkacaktın? Ya bende o göz var mı? Seni bulamadım mı zannediyorsun? Ya ben seni gördüm. Ayaklarından tanıdım seni. <laughs> Bir şey diyeceğim. Melis nereye saklandı? Senle değil miydi o? Yo, benle değildi. Dedim ki ona git benim yanımdan çünkü birlikte saklanamayız dedim. O da kendine saklanacak bir yer buluyordu. Sen onu bulamadın mı ya? Hayır, bulamadım. Neyse ben gideyim Melis'i arayayım. Tamam, ben de burada bekliyorum. Melis neredesin? Hadi saklandığın yerden çık. Koltuğun altında mısın Melis? O burada da değil. Melis, Melis neredesin? Aa, nerede ya bu? Çok iyi saklanmış. Hiç izini belli etmiyor. Melis, hadi, hadi benim cici kardeşim gel bakalım. Gel buraya, neredesin Melis? Melis, kızmaya başlıyorum. Melis, nerede saklanıyorsun? Aa, Melis yok ya. Üst kata çıkmış olamaz. Merdivenleri çıkarken elimizi tutması gerektiğini biliyor. Üst kata çıkmamıştır. Aa, nerede bu ya? Hey Ceren, ben Melis'i bulamıyorum. Nasıl bulamıyorsun ya? Aa, o kadar iyi saklanmış olabilir mi? Evet, çok iyi saklanmış. Bana çekmiş ya. Asla bulamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Ya bulmamız lazım. Lazım tabii. Sonuçta bir dahaki sefere ebe ben olmak istemiyorum. Melis, hadi çık bakalım. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma, elma, elma. Aa, Melis yok. Ceren, Melis yok. Evet Can, ne yapacağız şimdi ya? Of, anneannem de gelecek. Melis'i kaybettiniz mi diyecek, bize kızacak. Ay, hay Allah, keşke saklambaç oynamasaydık. Hep senin yüzünden zaten. Hep böyle tuhaf fikirler senden çıkar. Ya kızım, sen de oynamayalım deseydin madem istemiyorsun. Of, ne yapacağız şimdi ya? Anneannem gelmeden bulsak iyi olur. Bize çok kızacak. Ya kızım ne yapalım? Biz mi dedik git bulunmayacak şekilde saklan diye? Of Melis ya. Of, gördün mü, anneannem geldi bile. Ya anneannemin anahtarı yok muydu ya? Anneannem açar şimdi kapıyı, gel biz Melis'i arayalım. Çocuklar ben geldim. Ay aferin size. Demiştim kapıyı açmayın sakın ben yokken, açmadınız. Benim zaten anahtarım vardı. <laughs>
Aferin çocuğum. Ben sütü bırakıverdim mutfağa. Hadi bakalım. Gelin de şu tatlıyı yapalım. Melis'i de çağırın da o da öğrensin çocuğum. Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum.
Ya Melis nerede acaba?
Bilmiyorum. Benim güzel kardeşim. Ne oldu sana güzel kardeşim? Buhar alıp uçtun mu? <laughs>
Ya kızım sus şimdi, ağlama vakti değil. Hadi onu bulmamız lazım. Hiç çaktırma kaybolduğunu.
Tamam. <laughs>
Ya sana çaktırma diyorum, sus. Sus diyorum, sus.
Tamam. Melis nerede çocuğum?
Aa, anneanne Melis uyuyakalmış.
Aa, bu ne uykusu ki böyle?
Bilmem, dün gece biraz uyanmıştı, öksürdü falan, herhalde o yüzden uyuyakaldı. Aferin sana, harikasın. <clears throat> Anneanne ya, anneanne hadi şu tatlıyı yapalım bari.
Tamam çocuğum, ben gideyim de Melis'e bir bakayım, terlemişse falan sırtına bez koyarım. Hadi bakalım siz oturun, ben gideyim.
Yok yok anneanne sen gitme. Çünkü Melis terlemesin diye ben uyumadan önce zaten bez koydum.
Allah Allah, bak sen şuna.
Aa, evet evet evet. Ah çok iyi bir abladır. Ceren var ya, şahane bir abladır. Hemen bezini koydu sırtına. Üstünü de böyle örttü. Oh mis gibi uyuyor Melis. Of, Melis'i nasıl bulacağız ya?
Ne oldu bakayım, ne fısır fısır yapıyorsun orada Ceren'cim?
Yok bir şey, yok yok. Of, ne yapacağız? Hadi gel gidelim gene Melis'i arayalım bakalım.
Allah Allah, bunlarda bir iş var ama neyse. Aa, yumurta kabı da burada kalmış. Ay şunu atıvereyim çöpe de işe koyulalım bakalım. Allah Allah. Demek Melis uyudu, hiç de uyumaz ama. Neyse. Aa, aa, burada kim? Ay Melis, Melis'in ne işi var burada? Çocuğum çık. Ay yavrum benim.
Ah, anneanne Melis'e baktık, harika uyuyordu yatağında. Oh mis mis dinlenir şimdi.
Bak bak sen yatağında uyuyormuş. Bu çöpteki kim ya? Ah çocuğu çöpe mi attınız? Siz ne haylazsınız siz. Siz. Melis.
Ne? Çöpte mi? Demek buraya saklandın ha? Sen çok haylazsın. Ama neyse seni bulduk. <laughs> Sobe sobe sobe. He. Evet Melis'i de buldum demiştim. Saklanan kızları muhakkak bulurum. <laughs>
Sus! Seni terbiyesiz. Bu çocuğun ne işi var burada?
Anneanne ya, biz saklambaç oynuyorduk. Melis saklandı. Gelmiş buraya saklanmış demek ki.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bak bir de uyuyor fosur fosur.
Aa, benim tatlı kardeşim. Sen demek buralara saklandın. Ay çok da akıllısın ya. Hiç benim aklıma gelmemişti. <laughs> Hadi anneanne çıkaralım onu.
Ay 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 kaldıramıyorum da. Ay ay ay.
Ay benim güzel kızım, ne işin var senin orada?
Aa, anneanne, ben saklandım. Oh, çok rahattı. Sonra da uyumuşum. <laughs> Ben ebe oldum. Ebe oldum. Sabe, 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 sabe.
Ah yavrum, daha farkında değil çöpte uyuduğunun. Ah ah ah.